Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şahane bir örgü modeli tarif edeceğim. Bakın böyle pullu pullu çok güzel bir örnek. Bunu özellikle bebek yelekleri ve hırkalarında, kıyafetlerinde kullanabilirsiniz. Çok şık ve çok güzel olacaktır. Battaniye yapımında, kırlent yapımında, yelek ceketi yapımında, çanta yapımında, puf yapımında aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz şahane bir örnek. Bakar mısınız böyle üç boyutlu çok güzel bir model. Hemen şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Arka kısmı düz trabzan, ön kısmı böyle pullardan oluşan çok güzel bir model. Yapım aşamasını detaylı olarak sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Çok keyifli ilerleyen bir model. E, trabzanlarla ördüğümüz için de çok hızlı ilerliyor. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi sizlere tarif etmek için koton bir iplik kullanacağım. Burada tığ numaram da üç milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Bu modeli istediğiniz iplerde kullanabilirsiniz. İnceliği, kalınlığı ipin hiç fark etmez. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde zincirlerimizi hazırlıyoruz. Burada birazcık gevşek çekeceğiz. Zincirlerimizi çok gevşek olmayacak. Eğer e, ördüğümüz ayarda zincirlerimizi çekersek alt kısımda kasma yapacaktır. Mutlaka bir tık gevşek olacak şekilde zincirlerimizi örüp hazırlıyoruz. Çok fazla gevşek çekerseniz de bu defa açılmalar olur. Bu e, gevşekliğe dikkat ederek yapmanızı tavsiye ederim. Bu her örgü için de geçerlidir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi istediğim ölçüye gelene kadar göz kararı ben zincirlerimi çektim. Burada sizler yapacağınız boyuta göre zincirlerinizi fazla fazla çekebilirsiniz. Burada zincirlerimizi saymakla uğraşmayacağız. Sonradan artan zincirimiz olursa keserek ya da sökerek çıkartabiliriz. Şimdi burada bizim için trabzan sayısı önemli. Hemen şöyle birazcık daha zincirlerimizi çekelim. Bu kadar zincir yeterli. Zincirimizin düz kısmını değil arka kısmını çeviriyoruz. Şu arka kısımda bulunan kesik çizgilere batacağız. Bakın zincirimizin arkasında bulunan buradaki kesik çizgilere batarak örgümüzü hazırlayacağız. Şimdi zincirimizi düz kısmını değil tam ters kısmını çevirdik. Tığımızın başına doladık. Baştaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincirin kesik çizgisine batarak ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki zincirin olduğu kesik çizgiye batarak ikili trabzan örüyoruz. Tekrar doladık. Bir sonraki zincirin olduğu kesik çizgiye Batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız eğer videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi burada trabzanlarımızı örerek ilerliyoruz. Burada trabzanlarımızı örerek hazırladık. Burada ben küçük bir örnek hazırlayacağım için bu kadar yeterli. Şimdi burada biz zincir saymakla uğraşmadık. Trabzanlarımızı sayarak işe başlayacağız. Burada modelimizin e, kurulum sırası dokuz artı dokuz şeklinde, yani dokuzun katları şeklinde dokuz artı dokuz artı dokuz artı şeklinde istediğiniz kadar trabzanlarınızı uzatabilirsiniz. Eğer bakın buradaki e, pulların, ben bunları pul dedim. Sizler bunun sıkılığını eğer bu kadar sıkı istemezseniz, daha geniş aralıklı olsun isterseniz eğer tek sayılı olacak şekilde bunu on bire de çıkartabilirsiniz. Bu e, sayılar on bir, on bir, on bir de olabilir ya da daha da sıkı yapabilirsiniz. Bu sayıları sizler kendinize göre ayarlay-, ayarlayabilirsiniz. Tek sayılı olacak şekilde. Yani sağa ve sola örneğin sekiz, dört, dört kenarları sekiz, pulu da koyduğumuz nokta dokuz tane yapıyor. Şimdi zaten modeli tarif ettiğimizde sizler bunu görmüş olacaksınız. Dediğim gibi bu trabzan sayısını değiştirebilirsiniz. Bu pulların sıkılığını ne kadar istiyorsanız kendiniz de bunu ayarlayabilirsiniz. İster sıkı ister daha seyrek de olabilir. Şimdi burada ben on sekiz tane dokuz artı dokuz toplamda on sekiz tane trabzanımı örüp hazırladım. Bu dönüşteki üç zinciri de bir trabzan kabul ediyoruz. Bakın dönüşteki zinciri de sayıyoruz. Şimdi burada artan zincirimiz olursa sonradan keserek sökerek de çıkartabiliriz. Burada şimdi on sekiz tane trabzanımızı hazırladık. Dönüşlerde zincir çekmiyoruz. Sık iğneyle yapacağımız sıralarda hafif ilmeği esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Ve gelen ilk boşluğa batıyoruz direkt. İlmek çıkarıp iki ilmeğimiz var, sık iğne örüyoruz. Bu birinci sık iğne, bir sonrakine ikinci sık iğne, bir sonrakine üç, bir sonraki dört. dört tane sık iğnemizi ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimizi çektik. Şimdi burada artık pullarımızı yapmaya başlıyoruz. Bakın burada on tane zinciri çektikten sonra şöyle zincirin alt kısmından batıyoruz. Buradan ilmeğimizi alıyoruz. Tığımızın başına dolayarak aldığımız ilmeğin içerisinden ipimizi geçiriyoruz. İki ilmek oldu. Tekrar alt kısma bakın bu şekilde batıyoruz. İlmek çıkardık, doluyoruz. Doladığımız ipi çıkardığımız ilmekten geçiriyoruz. Tekrar zincirin alt kısmından batıp Buradan bir tane ilmek çıkarıyoruz. Tığımızın başına dolayarak çıkardığımız ilmeğin içinden ipimizi geçiriyoruz. Şimdi burada on dört tane ilmeğimiz olacak. Bu sayı sizlerde farklılık gösterebilir. Pulunuzun sıkılığını ne kadar istiyorsanız bu ilmekleri ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. on olabilir, on iki tane olabilir. Ben on üç kez batmış oldum. İlk ilmekle beraber on dört tane toplamda ilmeğimiz olacak. Bakın tunus işi yapar gibi böyle tığıma ilmeklerimi çıkartıyorum. Hemen hızlı bir şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Burada on dört tane ilmeğimin olması gerekiyor. İlk baştaki ilmekle beraber on dört tane. Ee, ilk ilmeği saymazsak eğer on üç defa batıp bu şekilde ilmekleri toplamış olduk. Şimdi bütün ilmekleri bakın doluyorum. on dört tane ilmek olduktan sonra doladığım ipi bütün ilmeklerin içinden tek seferde geçiriyorum. Bu şekilde geçirdim. Burada hemen şöyle bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektim. Geliyorum bu noktada bakın görüntümü elde etmiş oldum. Şimdi buradaki sık iğnenin, dördüncü sık iğnenin ön kanadı ve gövdesindeki sol tarafta bulunan çizgiye battım. Buradan ilmek çıkardım. İlmek çıkarttım, bekletiyorum. Bir sonraki bakın trabzana batıyorum. Bir sonraki trabzana batıp ilmek çıkardım. Burada şimdi üç ilmek var. Doladım. üç ilmeği tek seferde topladım. Şimdi bu böyle kalkık duracak. Bunu bir sonraki sırada trabzanın düz yüzüne gelecek şekilde çevireceğiz. Şimdi bakın dört sık iğne modelimizi kır-, e, kurduk. beş tane sık iğneyi doldurmuş olduk. Şimdi bir sonrakine batıyoruz. Sayalım sırayla bir, iki, üç, dört. Bakın model dokuz tane trabzandan oluştu. Başlarken dört tane modeli kurduk. beşinci noktaya tekrar dört tane sık iğnemizi örerek modeli dokuza tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki modeli kuracağız. Bunun için de yine dört tane sık iğne. Burada tek tek böyle saymakla uğraşmak istemezseniz eğer, bunu ilk kez başlayanlar için bu kadar detaylı gösteriyorum ama modeli kurduktan sonra burada sekiz tane sık iğne öreceğiz. Yani siz bunu daha uzun yapmak isterseniz bunu da söylemiş olalım. Şimdi hemen sekize tamamlayalım. Bakın şu üçlünün olduğu noktadan değil, iki, dört, altı, yedi ve sekiz. Burada beş tane sık iğne kalacak. Zincirli nokta ile beraber bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine buradaki yaptığım işlemi tekrar ediyorum. on tane zincir çekiyorum.
on zincirden sonra bakın aynı işlem. Alt kısma giriyorum. İlmek çıkardım. İlkini bakın bu şekilde tığımda bekletiyorum. Çıkardım. Bekletiyorum. Bu şekilde toplamda başlangıçla beraber on üç kez batacağım. Başlangıç ilmekle beraber on dört tane ilmeğimiz olacak. Hemen hızlı bir şekilde ilmeklerimizi toplayalım. Toplamda on dört tane ilmeğimiz oldu. Tığımın başına doluyorum ve bütün ilmekleri tek seferde topluyorum. Topladıktan sonra burada hemen bir zincirle bu kısmı bağlıyorum. Bağladıktan sonra bakın son ördüğümüz sık iğnenin ön kanadı ve gövdesindeki çizgiye batarak buradan ilmek çıkarıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Trabzan boşluğuna ilmek çıkarıyorum. üç ilmek var, doladım. Üçünü tek seferde topladım. Şimdi dört tane sık iğne ile bitiriyorum. bir, iki, üç, dördüncüsü buradaki bıraktığımız zincir nokta. Üçüncü zincirin içerisine batıp buradaki son zincire batıp dördüncü sık iğneyi örmüş oluyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç zincirli yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Bakın bu şekilde çevirdiğimiz zaman etek kısmına baktığımız zaman trabzanlı nokta bu bizim düz kısmımız. Şimdi bu yapmış olduğumuz pullar şu şekilde bakın düz yüzü bu şekilde öne gelmiş olacak. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi burada e, özellikle yeni başlayanlar için söylüyorum. Kaç trabzanla başlamışsak burada da şimdi tamamen trabzan öreceğiz. Burada ilk sırada olduğu gibi burada on sekiz trabzan vardı. Yine modelimizi bakın bu şekilde düzleyeceğiz ve bu sık iğnelerin olduğu noktalara toplamda on sekiz tane trabzan örerek modelimizin üçüncü sırasını tamamlamış olacağız. Şimdi burada üç zincirden sonra ilk boşluğa dokunmuyorum. Buradaki üç zinciri bir trabzan kabul ettiğim için ikinci boşluğa batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Bir sonraki boşluğa ikili trabzan, bir sonraki boşluğa tekrar ikili trabzan. Bakın iki dört tane trabzanımızı ördük. Şimdi modelimizi yatırıyoruz bu şekilde düz görünecek. Doladık. Modelimizin olduğu bakın tam orta kısma batıyoruz. Arkadan da buradaki beşinci boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Doladık. Hemen bir sonraki boşluğa batıyoruz bakın. Şöyle gösterelim. Sık iğne boşluğu. Eğer şaşırırsanız şöyle düzüne çevirerek de bakabilirsiniz. Bakın şu kısım. Hemen çevirelim.
Doluyoruz. Bakın buradaki boşluğumuza batıp ikili trabzan örüyoruz. Şimdi burada sekiz tane sık iğnemiz vardı. Bunları sırayla öreceğiz. Ama e, modeli tarif etmek için iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi buradaki noktaya batıyoruz. on dördüncü boşluğumuz. Burada on dördüncü ikili trabzanımızı da ördük. Bakın bu noktaya doluyorum. Buradaki modeli ön kısma getirdik bu şekilde. Tam orta kısmına batıyoruz. Bakın buradaki noktaya da batıyoruz. Tam arkasında modelin olduğu sık iğneye batıyoruz. İlmek çıkardık. on beşinci trabzanımızı ördük. Şimdi burada üç tane trabzan batacağımız boşluğumuz kalmış oluyor. Doluyoruz. Hemen burada bakın gelen şuradaki son boşluktan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç. Hemen şu yanındaki boşluğa batıp ikili trabzanlarımızı yan yana örüyoruz ve on sekize tamamlıyoruz. Son batacağımız nokta bakın başak şeklinde duran bu kısım. Toplamda şimdi on sekiz tane ikili trabzanımızı bu sırada tamamlamış olduk. Şimdi trabzan sırasından sonra sık iğne sırası gelecek ve sık iğne sırasında da modelimizi kuracağız. Model iki sıradan oluşuyor. Bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne. Sık iğne sırasında modelimizi kuruyoruz. Şimdi dönüş yaparken sık iğne ile zincir çekmiyoruz. Direkt örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi modelimize baktığımız zaman başlarken dört sık iğne modelimizi kurduk. Ortada sekiz tane sık iğne, tekrar modeli kurup dört tane sık iğne ile bitirmiştik. Fakat burada modelimiz şimdi tam orta kısma gelecek. Bu yüzden bu noktada sık iğne ile devam edeceğiz. sekiz tane sık iğne, ortaya bir tane modelimizi kuracağız. Sonra tekrar sık iğne ile bitişimizi yapmış olacağız. Dönüş için ilmeğimi hafif esnetip örgümü çeviriyorum ve ilk boşluğa batıp sık iğne örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi tam dokuzuncuda modelimi kuracağım. Bunun için sekiz tane sık iğneden sonra on zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirden sonra hemen pulumu yapmaya başlıyorum. İlmeği alttan alıp ilk ilmekten ipimi geçiriyorum. Bu şekilde on üç kez batacağım. İlk ilmekle beraber toplamda on dört tane ilmeğimiz olacak. Hemen hızlı bir şekilde yapalım.
on dört tane ilmekten sonra doluyoruz. Hepsini tek seferde topladıktan sonra bir zincir çekerek bu noktayı kapatıyoruz. Sonra sık iğnenin ön kanadı ve gövdesindeki çizgiye batarak buradan ilmek çıkarıyoruz. Bir sonraki sık iğnenin, e, trabzanın olduğu boşluğa batarak ilmek çıkarıp üç ilmeği tek seferde topluyoruz. Şimdi burada kalan sık iğneleri sonuna kadar öreceğiz. Kaç tane sık iğnemiz olduğunu da hemen söyleyelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve burada son olarak zincirli noktaya da bir tane sık iğne örerek dokuzuncu sık iğnemizi örmüş oluyoruz. Şimdi yukarı çıkmak için bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına doladık. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Şimdi bu model bakın yine ters duruyor bu şekilde. Bu örgümüzün düz kısmı. Bu pullu kısım böyle öne yatmış olacak ve o zaman düz kısmı bakın bu şekilde görünmüş olacak. Şimdi burada zincirle beraber üç zincirle beraber toplamda on sekiz tane ikili trabzanımızı öreceğiz. Her bir sık iğnenin olduğu boşluğa batarak sırayla ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Bundan sonra mantık oldukça kolay. İki sırada bir model kendini tekrar edecek. Bakın buradaki noktaya da batıyorum. Ve modelin tam orta kısmı, arka kısımda da bakın modelin olduğu sık iğne. Bu noktaya batıyorum. Hemen bir sonraki nokta sırayla sık iğnelere batarak on sekiz tane ikili trabzanımı örmüş oluyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem ilk sıradaki modelimizi kurduğumuz nokta. Bakın zincirsiz dönüş yaptığımız için şuradaki sık iğneye de mutlaka batıyoruz. Ve ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bundan sonraki yapacağımız işlem, bakın ikinci sırada modelimizi kurduğumuz nokta. dört tane sık iğne, yine model aynı buraya denk gelecek. Sonra burada sekiz tane sık iğne model, sonra dört tane sık iğne ile modelimizi kurmuş olacağız. Bakın, oldukça kolay ve keyifli bir yapımı var. Bu şekilde kendini tekrar edecek. İki sırada bir, bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne şeklinde. Burada yine model üst üste gelecek. Sonra orta kısma gelecek. Şöyle büyük de gösterdiğim zaman daha net anlaşılacaktır. Bakın burada kenara gelen modeller, bakın orta kısma gelen modeller. Dediğim gibi bunun sıkılığını, aralıklarını sizler kendiniz de belirleyebilirsiniz. Tek sayı olacak şekilde modelin oturacağı şekilde kendi trabzan sayılarınızı belirleyebilirsiniz. Modelimizin yapımı bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.